Sevgili Avusturya Günü izleyicilerimiz, on altıncı Viyana'dan sesleniyoruz sizlere efendim. Asya Gold, Asya Mode'den. Bugün kendimizi o kadar enerjik hissediyoruz ki. Ve İlyas Bey ne diyor biliyor musunuz değerli izleyicilerimiz? Evlenmeyen kalmasın diyor. Kızlar sakın evde kalmayın.
Öncelikle iyi pazarlar diyor.
İyi pazarlar. Evlenmeyen kalmasın.
Evlenmeyen kalmasın. Markaların buluştuğu tek adres Asya Gold, Asya Mode. Aynen dediğin gibi bomba gibi kampanyalarından başlıyor.
Bomba gibi.
Gelinlik damatlar nişanı üçü bir arada. Ne diyelim?
Ne kadar?
bin iki yüz doksan dokuz lira.
Ne kadar? Evet, gelinler damatlar. Anlaştık İlyas Bey'le. bin dokuz yüz
bin iki yüz doksan dokuz.
doksan dokuz oyla. Tamam, aldık gitti. Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle kesinlikle bizim ağzımızdan çıkan sözdür ve markaları veriyor.
Evet.
Seç al kampanyasını başlattık. Gelinlik damatlık nişanı üçü bir arada bin iki yüz doksan dokuz euro.
Artık istediklerini seçebiliyorlar yani.
Mister Neden, Gelinlik yirmi birden, Bianco'dan, Kaneviçe'den, Limona'dan ne isterlerse onu alacaklar. Evet, hodri meydan yok. Biz müşterilerimize her zaman söylediğimiz bir şey vardı. Biz markayı, markayı getirdik. Şu anda da her geldiğinizde gördüğünüz gibi müşterilerimize biz teşekkür ediyoruz. Markayı biliyorlar.
Sizi nerelerde bulabiliyorlar İlyas Bey? yedi tane maşallah değerli izleyicilerimiz, dükkan açtınız, imza attınız. Nerelerde bulabiliyorlar sizi izleyicilerimiz ya da bulabilecekler?
Şimdi merkezimiz Salzburg.
Evet.
Salzburg'da üç mağazamızdan bizi bulabilirler. Tabii ki A'dan Z'ye altını da Salzburg'da alabilirler. Salzburg'dan sonra Viyana'da Taylestraße elli altı numarada bize bulabilirler.
Maşallah.
on altıncı Viyana'da. Augsburg'da iki mağazamızına, Perlachberg sechs'te, merkezde Altstadt'ta orada bin metrelik bir mağazamız var. Orada kampanyalarımız harıl harıl devam ediyor.
Devam ediyor.
Bugün oradaki elemanlardan haber aldığıma göre çok büyük bir yoğun ilgi var. Biz malımız bitmiş de olsa mal seçildi yok. Biz her zaman için şu anda yüz kartondan yine tırımız yola çıktı.
Maşallah.
Bir de Ulmerstrasse'de bir yerimiz var. Aynı Augsburg'da ve Vorarlberg, Dornbirn'de bir mağazamız var.
Augsburg'da.
Orada altı yüz elli metrekareyle güzel bir mağazamız var. Ve buradan İsviçre, Avusturya, Almanya, oradaki bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Tabii ki Avusturya. Bizi yalnız bırakmıyorlar. Gerçekten memnunlar. Güzel bir tepkiler alıyor. Biz bugün gerçekten memnunuz. Damatlıklarımızda Torres, Prestige, Egart, Türkiye'nin Güzide üst markalarını mağazamıza getirdik. Polat Alemdar'ın takımlarını, havanın bayiliğini aldık, Kıyılı'nın bayiliğini aldık. Ne istiyorlarsa getireyim.
Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Benim saydığım firmalardan daha büyükleri varsa onu alacağım. Yok.
Yok.
O yüzden biz markayı bir adreste buluşturduk. Kızlarımıza bu müjdeyi veriyor. V I P salonlarımız var. Oradan da bakacaklar, seçecekler. Onları da en güzel bir şekilde fiyatlarımızı da yapacağız.
Giydirip yollayacağız.
Tamam.
Evet İlyas Bey, ne diyoruz?
Uzaktan gelenin yol parasını da verelim.
Onu da vereceğiz.
Tamam.
Elinizi veriyorsunuz bana.
Asya'ya gel Asya'ya, Asya'ya gel Asya'ya.
Evet değerli izleyicilerimiz, böyle neşeli bir şekilde programımızı, hani İlyas Bey'in bölümünü kapatıyoruz. Avusturya Günlüğü tüm hızıyla devam ediyor. Sakın bizden ayrılmayın, gelinlikleriniz, abiyeleriniz. Ben de damadımı gelip buradan giydireceğim. Avusturya Günlüğü tüm hızıyla devam ediyor efendim.
Siz beğenin, biz dikelim, Asya sizleri giydirsin, damatları unutma.